Guten Morgen Mayistero, morgen meine Geburtstag, Sonntag, Montag, Samstag, ye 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 ye. Guten Morgen Mayistero, ye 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 ye.
Herkese Guten Morgen Maestero'dan merhaba. Almanya'da futbolun zirvesi 1. Bundesliga'da ikinci maçları geride bıraktık. 27 golün atıldığı 9 maçta neler yaşandı, hangi futbolcular öne çıktı hemen bir göz atalım. Bundesliga'nın ikinci maç günü beklenti çıtalarını yükselterek sezona giriş yapan Leipzig ve Stuttgart arasında oynandı. Konuk ekip Stuttgart ilk yarı Leipzig'in ataklarına direndi, hücumlarından ise sonuç alamadı. Macar Szoboszlai ise Leipzig'i 2 golüyle yıldızlaşarak maçta galibiyete taşırken Forsberg ve Andre Silva'nın golleri de skoru 4-0'a getiren goller oldu. Leipzig nihayet Jesse ile marşa bastı. Cumartesinin ve ikinci maç gününün tek golsüz maçı Eintracht Frankfurt ve Augsburg arasında oynandı. Hinteregger ve Niederlechner'in kafa kafaya çarpıştığı anda yürekler ağızlara geldi. Frankfurt'un hücumları şanssızlığın yanında duvar oluşturan Augsburg'un kalecisi Gikiewicz'e takıldı. Lindström baktı olmuyor, topu patlattı. Biz gol göremediysek ya da Augsburg puan alabildiyse ikisinin de sorumlusu Gikiewicz'tir. Göremediğimiz gollerden de Augsburg'un kazandığı puandan da sen sorumlusun Gikiewicz. 1. Bundesliga'daki ilk iç saha maçında Mainz 05'i ağırladı Bochum. Gerrit Holtmann aylar sonra tribünlere dönen taraftarlarına özel bir şov hazırlamıştı. Sol kanatta buluştuğu topla sağ kanada doğru yol alırken neredeyse ilk 11'in hepsini çalımlayarak attığı gol haftanın görülesi en güzel gollerinden bir tanesiydi. Birbirlerine karşı cesur oynayan iki ekipte kalecilerin performansı da göz ardı edilecek gibi değildi. Bochum ikinci yarıda Polter'le bulduğu golle 2-0 rakibini yenerek 3 puanla buluştu. Haftanın sürpriz sonuçlarından biriyle devam ediyoruz. Freiburg Borussia Dortmund karşısında 2-1 ile sahadan galibiyetle ayrıldı. Grifo'nun serbest vuruşu açılışı yaptı. Müthiş de bir goldü. Sezona giriş yaptığımız bu günlerde harika bir serbest vuruş golü görmekte yüreklerimize su serpti. Daha çok görürüz inşallah diyerek maça keyifle ve estetikle başladık. Bellingham, Sancho'yu aratmayan sololarla Dortmund adına tehlikeler yaratmaya çalışan oyuncuydu. Hızlı hücuma çıkma konusunda geçtiğimiz hafta ders veren BVB demiştik. Ancak bu hafta aynı dersi Freiburg'dan aldılar. Rakibinin kullandığı atak sonrasında hızlı bir atak kurarak nasıl gol atarsın diye Google'a yazıp aratınca Freiburg'un attığı golü görebilirsiniz. Freiburg haftanın sürprizini yaparken Marco Rose ise ligin henüz başında puan kaybıyla tanıştı Dortmund'da. Bakalım Marco Rose'nin bu sezonki performansı yıllardır şampiyonluk hasretiyle yanıp tutuşan Dortmund için yeterli olabilecek mi?
Bundesliga'ya bu sezon çıkan Fürth'ün maçına geçiyoruz. Onlar da bu sezon ilk kez taraftarıyla buluştu. Arminia Bielefeld maçında. İki takım da daha önce birbirleriyle çok kez karşılaşmıştı ancak Fürth ve Arminia Bielefeld takımları tarihlerinde ilk kez 1. Bundesliga'da karşı karşıya geldiler. Tarihi önemi kadar ligdeki yerlerini de belirleyecek olan bu maçtan alınacak puan ya da puanlar iki takım için de çok önemliydi. O yüzden temkinli bir maç izledik. İki takım da birer gol attı. İki takım da birer puan aldı. Bu maçlarda daha fazla gol görmek için ya yukarı kaydırın ya da şu kalecilerin ayağını kaydırın falan bir şey yapın ya. Olmayacak böyle. Bu sezon korkulu rüyalar görmek istemeyen Hertha Berlin yeni hocası Van Bommel'le yeni bir yolculuğa başlayan Wolfsburg'u ağırladı. Video asistanla kazandığı penaltıyı Hertha Berlin gole çevirirken Lukebakio'nun ayağından 1-0 öne geçti. İkinci yarıda Almanya milli takımının yeni gençlerinden Ridle Baku adeta topu iğne deliğinden geçirerek takımına golü kazandırdı. 88'de taçtan gelen bir top da oyuna sonradan giren Brekalo ve Nmecha, artık nasıl okunuyorsa genç bir yıldız olması beklenen futbolcu topu ağlarla buluşturdu ve kurtlara 3 puanı getirdi. Hertha Berlin bu maçta 3 puanla buluşamazken bu maçın ardından da Brezilyalı yıldız oyuncusu Matheus Cunha'yı Atletico Madrid'e sattığını hatırlatalım. Hertha Berlin ikinci maçın ardından ligin dibine demir atarken Cunha'nın da takımdan ayrılması işlerini bir hayli zorlaştıracağı benziyor. Birinci Bundesliga'da cumartesi günü gol şovla bitti ama Mehmet Ali Erbil'le gol şov değil, Bayer Leverkusen'le gol şov izledik. Mönchengladbach'ı ağırladıkları maçta henüz 3. dakikada şaşkınlık yaratan bir golle öne geçtiler. Mönchengladbach'ın kalecisi Yann Sommer direkten dönen topun kendisine çarpıp ağlara gidebileceğini hesaplayamadı ve bu şaşkınlıkta gelen golden sonra Yann Sommer de zaten maçta hiç yokmuş gibi bir performans sergiledi. Euro 2020'nin iz bırakan Çekyalı futbolcusu Patrick Schick Leverkusen adına çok güzel bir vuruşla skoru 2-0 yaptı. Sonrasında konuk takım biraz hareketlense de sonuç alamadı. Tabii ki maç içinde yaşadıkları sakatlıklar da takımın iyice keyfini kaçırdı. Ev sahibi Leverkusen, Diaby ve Amiri'nin golleriyle skoru 4-0 yapıp dikkat çeken bir skorla ikinci maç gününü, cumartesi gününü Bundesliga'da tamamladı. Mönchengladbach ise genel olarak reaksiyon veremediği maç gününü kapattı. Pazar gününde Union deplasmanda oynadığı Hoffenheim maçına golle başladı. Ev sahibinde Akpoguma güzel bir kafa vuruşuyla durumu 1-1'e getirdi. Kruse'nin maç boyunca yaptığı güzel ara pasları vardı, şutlar vardı. Duran toplardan birinde de uzak mesafeden yaptığı şutla kale direğini buldu Max Kruse. Gerçekten Union'da oynayınca bambaşka bir Kruse izlediğimizi söyleyebiliriz. Maç boyunca yaptığı ara paslarından bir tanesini Takımın parlayan yıldızı Awoniyi'ye de yapınca takımı 2-1 öne geçti ama Hoeneß'in, Hoffenheim teknik direktörü Sebastian Hoeneß'in en güvendiği ve artık oyun kurucu gibi de kullanmaya başladığı Kramaric asistiyle maçı 2-2'ye getirdi. Hoeneß'in ekibi güzel futboluna Union'da yoğun fikstürde kayıpsız yürüyüşüne devam etti. Bu hafta sonu da ligin son oynanan maçı FC Köln'ündü. Bayern Münih deplasmanına gitti FC Köln. Bayern deplasmanında da beklenmedik bir şekilde cesur, dirençli, hamleli, önde basan bir oyun sergilediğini söyleyebiliriz keçilerin. İlk yarıda Zinedine Süle'nin savunmadan çıktıktan sonra korner sonrası gelişen bir atakta yaptığı müthiş hareketlerle birleştirerek yaptığı vuruşu dışında büyük bir tehlikesi yoktu Bayern'in. İlk yarıda etkisiz kalan Sané'nin yerine Musiala'nın ikinci yarıda oyuna girmesi ise her şeyi değiştirdi. Genç yetenek topu bir kez ayağına aldı, bir kez topla çizgiye indi ve rakibinin 3 savunmacısını birden birbirine karıştırdıktan sonra topu Lewandowski ile buluşturması gol için yetti. Lewandowski de topu ağlarla buluşturdu ustaca bir şekilde. Ev sahibi yine ardından hızlı bir atakla bu sefer Gnabry'i ters kanatta, ters bir pasta buluşturunca skoru 2-0'a getirdi. Kaç gol daha yiyeceğiz diye ben saymaya başlarken ardından fırtına gibi bir sağdan bir de soldan ataklarla geldi FC Köln ve Jakobs'la Hector'un ortalarına Mark Uth ve Modest gollerle cevap vererek skoru 2-2'ye yaptı. Biz kaç fark yeriz diye hesaplarken acaba maçı kazanabilecek miyiz ya da bir puan dönebilecek miyiz diye ümitli bir şekilde izliyorduk ki Gnabry yine sahneye çıktı ve maçın skorunu 3-2 olarak ilan etti. Nagelsmann'lı Bayern yine zorlandı. Köln kaybetti ama iyi oynadık be. İyi oynadık ha. Güzel maçtı. Heyecanlandık. İyi oynadık. Bence güzeldi. Şimdi haftanın 11'i. Hemen haftanın 11'ine geçiyoruz. Haftanın 11'inde kalede Gikiewicz var. Gikiewicz kalesini gole kapatarak iyi bir performans sergiledi ve takımının puan almasını sağladı. Hector bir asist yaptı Köln'de. Bu hafta Simakan'ı da alıyoruz Leipzig'ten. O da kalesini kapatma başarısı gösteren bir oyuncuydu. Jakobs'u tabii ki diğer kanada alıyoruz. O da bir asist yaptı. Bugün 3-4-3 oynayacağız. Grifo'yu sol açığa alalım. Harika bir serbest vuruş. Szoboszlai, o da harika bir maç ve 2 golle takımına galibiyet getiren isimdi. Kruse yine performansını yükselterek devam ediyor. Gnabry de attığı 2 golle takımına galibiyeti getirdi. Patrick Schick çok oynadı. Çok güzel bir mücadele gösterdi. Golünü de attı. Daha fazla da atabilirdi. Ama olmadı. Modeste'yi ekliyoruz. Takımına cesaret veren golü atan isimdi ve Gerrit Holtmann da Bochum'da bu ilk 11'e girmeyi hak eden oyuncular arasında. Haftanın 11'ini bu şekilde tamamlıyoruz ve puan durumu diyoruz.
Bundesliga'da ikinci maçların sonunda Wolfsburg 6 puanla birinciliğe yükselerek Stuttgart'ı yerinden etti. Hoffenheim ikinci sırada kaldı ve Bayer Leverkusen aldığı 4-0'lık galibiyetle 3 puanı hak etti ve üçüncülüğe yükseldi. Bayern Köln'ü geçerek dördüncülüğe aldı ve 5. sırada Freiburg yer alıyor. Freiburg Dortmund'u harika bir galibiyetle ekarte etmeyi başardı. Leipzig yine haftanın güzel galibiyet alanlarından bir tanesi. 6. sırada Borussia Dortmund 7.liğe gerilemiş oldu aldığı mağlubiyet sonrasında FC Köln Dortmund'un hemen arkasına yerleşiyor. 8. ligde Dortmund'un arkasından bakalım ne kadar daha fazla takip edebilecekler. Bochum geliyor, ligin yenisi. Bu hafta 2 golle kazanan takımdı onlar da. Stuttgart ilk hafta aldığı puanlarla 10.lukta yer almaya devam edecek bu hafta. 10. sıranın ardından 11. sırada Mainz yer alacak. Union Berlin Mainz'in hemen arkasına geldi 12. sıraya. Arminia Bielefeld 13. 14. Eintracht Frankfurt oluyor. 15. sırada Greuther Fürth yer alacak. Ligin yenilerinden onlar da bir puan aldı bu hafta. Borussia Mönchengladbach şaşırtıcı bir şekilde sezona kötü bir başlangıç yaptı. 16. sırada ve Augsburg Hertha Berlin'le yer değiştirdi. Hertha için yine kötü bir sezon başlangıcı diyebiliriz. Bundesliga'da ikinci maçlar sonunda puan tablosu bu şekilde sıralandı. Bundesliga'da ikinci maç gününü bu şekilde tamamladık. Abone olmayı, beğenmeyi, videoyu paylaşmayı, bu güzel programı eşe dosta yaymayı unutmayın. Haftalık Bundesliga programınız Guten Morgen Mayistero burada bitiyor. Haydi tschüss.
Guten Morgen Mayistero, Morgen meine Geburtstag, Sonntag, Montag, Samstag, ye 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 ye. Guten Morgen Mayistero, ye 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 ye.